Herkese merhaba arkadaşlar, ben HeKa hocanız. Laptü Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. dokuzuncu sınıf kazanım kavrama testlerinin ikincisi olan mantık, şöyle göstereyim, iki test ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu P D F ve de çözümlü P D F aşağıda açıklama kısmında mevcuttur. Oradan indirip izleyip çözebilirsiniz. Son iki sorumuz T Y T ve A Y T yani Y K S sorusu olduğu için burada çözemiyorum arkadaşlar. Çözümlü P D F'te, yani bunun çözümlü P D F'inde onlar da mevcut olacaktır diyorum. Ve de ilk sorumuzla başlıyorum. Birinci sorumuzda yaşları birbirinden farklı olan Çınar, Kerem ve Kayra'nın yaşlarıyla ilgili olarak P, Q, R önermeleri veriliyor. R ise P ancak ve ancak Q sıfır olduğuna göre Çınar, Kayra ve Kerem'in yaşları sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir diyor. R ise P ancak ve ancak Q sıfırsa tek bir ihtimal var arkadaşlar. yüz kralı bir ise sıfırın sıfır olması gerekiyor. yüz kralı. Yani benim R öncülüm bir. Sonra P ancak ve ancak Q, P ancak ve ancak Q denktir sıfır. E bunun sıfıra denk olması için ikisinin farklı olması gerekiyordu. Yani ya bir ancak ve ancak sıfır ya da sıfır ancak ve ancak bir. İkisini değerlendirebiliriz. Önce birincisine bakıyorum. Birincisinden belki cevabımız çıkar. Çıkmazsa ikincisine bakacağız. bir ancak ve ancak sıfırdan ben P önermesine bir, Q önermesine sıfır kabul ediyorum. Şimdi okuyorum. Kayra'nın yaşı Kerem'in yaşından büyüktür. Demek ki arkadaşlar Kayra büyüktür Kerem. O zaman ne oluyor? Şimdi benim sıralamam neydi? Çınar, Kayra, Kayra, Kerem. O zaman ikinci, üçüncüden büyük olacak. İkinci, Kayra, Kerem. İkinci, üçüncüden büyük olacak. Bakıyorum. İkinci, üçüncüden büyük. İkinci, üçüncüden küçük. İkinci, üçüncüden büyük olabilir. İkinci, ikinci, üçüncüden küçük gitti. İkinci, üçüncüden küçük gitti. Şu anda iki şıkkı eledim zaten burada. Çınar'ın yaşı Kerem'in yaşından küçüktür. E bunun da tam tersini kabul edeceğim. Yani Çınar'ın yaşı büyüktür. Kerem olacak. E aşağıya bakıyorum. Çınar Kerem'den büyük olacaksa birinci ikinciden büyük olacak. on on beşten büyük gitti. on üç on ikiden büyük olur. Yani bunu da sağlatmış oldum. Çınar ile Kerem'in yaşları toplamı yirmi dört olacak. Çınar ile Kerem. Birinci ile üçüncü toplamı yirmi dört olacak. on üç artı bir yirmi dört. Yani bu durumu da sağlıyor. Demek ki benim sorumun cevabı ilk sorum Ceyhan olarak bulunmuş oluyor. İkinci sorumuzda M N T tam sayıları için P, Q, R önermeleri veriliyor. P veya Q'nun değili ise R önermesi yanlış. Tamam, bu önerme yanlışmış. Bakalım. P veya Q'nun değili ise R önermesi yanlış. Yani sonuç sıfır. E yine ise var yüz kralı bir sıfır sıfır olacak. Buradan ne anlıyorum ben? R'miz bizim kesinlikle ama kesinlikle sıfırdır. Bakın R'miz sıfırdır. Sonra P veya P veya P veya P veya Q'nun değili eğer bir ise P veya Q'muz bizim sıfırdır. Veya da sonucu sıfır çıkması için hem bu sıfır hem bu sıfır olacak. Demek ki bu da sıfırdır.
Bu da sıfırdır. Yani hepsi yanlış olacak ve bu hepsi yanlışa göre çözeceğiz. Harika. Doğrularını alıp çözeceğiz. M N T'nin işaretini istiyor. E, bu önermemiz yanlışsa M artı N sıfırdan büyükse demek bunun tersi doğru olacak. M artı N küçük eşittir sıfır. Bu bir. Sonra M küp çarpı T üzeri dört küçük eşit sıfır yanlışsa M küp çarpı T üzeri dört büyük eşittir. Pardon, tam tersi. Büyüktür. sıfır doğru olmuş olacak. N eksi T küp küçük eşittir sıfır yanlışsa N eksi T küp büyüktür sıfır olacak. Şimdi yorumlayabiliriz işte. Oradan o geldi, oradan o geldi. Güzel. Şimdi yorumlamaya buradan başlıyorum. Neden? Çünkü elimizde bizim M küp çarpı T üzeri dört var. Şöyle yaptım. Artık oraya ihtiyacım yok. Elimizde bizim M küp çarpı T üzeri dört sıfırdan büyük olduğu var. Şimdi ben T'nin ne olduğunu bilmiyorum. Ama dördüncü kuvvetini aldığımda bura pozitiftir. Hala T'yi bilmiyorum. Sonucun sıfırdan büyük çıkması için M'nin kesinlikle ama kesinlikle pozitif olması gerekiyor. M'miz pozitif. İşaretledim. Bu birinci bulduğum sonuç. Sonra M'nin pozitif olmasını burada kullanırsam. E hocam bunu kullandık zaten. M'nin pozitif bir sayı olması, mesela üç olmasını burada kullanırsam. Benim sonucumun sıfır veya sıfırdan küçük çıkması için ya burası eksi üç olur, eksi dört olur gibi düşünebilirsiniz. Yani benim M sayım nasıl ki pozitifse N sayım kesinlikle negatif olması gerekiyor. Zaten cevap çıktı. T'yi yorumlayalım. Eğer benim N sayım negatifse mesela, mesela ya da şöyle yapayım. Eksi T küpü bu tarafa attım. N büyük eşittir T küp. E, N sayısı negatifse, e, negatif sayı diğerinden daha büyükse demek ki T daha negatif. Yani T de negatif oluyor ve hepsini sağlayan C şıkkımız var. O yüzden ikinci sorumuzun cevabı da Ceyhan olarak bulunuyor. Üçüncü sorum. P Q R önermeleri birer önermedir. Tamam, P Q R, P veya Q ve R, P ve Q, P ve R, P veya Q, D. A, B, C, D. Yukarıdaki tabloda P, Q, R önermelerinin ve bazı bileşik önermelerin doğruluk değerleri verilmiştir. Buna göre tablodaki A, B, C, D'nin doğruluk değerleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir diyor bana. Şuradan gidebiliriz. P ve R'miz bir ise çarpma gibi düşünün. Sonucun bir olması için hem P'nin bir olması gerekiyor hem de R'nin bir olması gerekiyor. Harika. Bu bana çoğu şeyi çıkardı zaten. Sonra Q'yu bulmak istiyorum. Bakın P veya Q'ya geldim. P veya Q D demiş. P birdi. Veya da bir tane bir olması benim sonucumu direkt bir yapar. D'yi de buldum. Kaldı geriye. Kaldı geriye. Bu arkadaşımız P ve Q sıfırmış. E P'miz bir ise sonucun sıfır çıkması için Q'nun sıfır olması lazım. Bunu da buldum. Yani sırayla bir, sıfır, bir, bir. bir, sıfır, bir, birden üçüncü sorumuz Edirne olarak bulunmuş oluyor.
Bir tık geri çıktım. Uzun bir soru. Bir tık daha geri çıktım. Yine de soru görünmüyor. Şuna bakın. Peki şıklara geri döneriz biz. Şimdi soruyu bir okuyalım. Şekildeki kare sekiz eş parçaya bölünmüş ve bu parçalardan dört tanesi mor, dört tanesi pembe renge boyanmıştır. Tamam. Yukarıya artık işim yok. Devam ediyorum. Bu karedeki renklerle ilgili olarak P, P'ler, mor bölgeler tüm bölgenin yüzde ellisidir. Yani toplam sekiz bölge var. E, hepsini eşit bölmüş olduğuma göre ben öyle söylemiş mi bana? Evet, eşit bölmüş. Yani mor bölgeler tüm bölgelerin yüzde ellisidir. Kesinlikle ve kesinlikle bu önermemiz doğrudur. Pembe bölgeler mor bölgelerden daha fazladır demiş. Yani yanlış, sıfır. Pembe bölgeler tüm bölgenin yüzde yetmiş beşidir demiş. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Yanlış. Yani bu arkadaşımız da sıfır. Güzel. Şimdi devam ediyorum. Buna göre karedeki parçaları aşağıdakilerden hangisi yapılırsa P üssü ve Q ise P veya R üssü bileşik önermesi yanlış olur diyor bizlere. Şimdi benden bir kere bu arkadaşın yanlış olmasını istiyor. Peki bu arkadaşın yanlış olması için yukarıda nasıl bir değişiklik yapmamız lazım? Bakalım. Arada ise olduğuna göre bir ise sıfır olacak ki sonucum sıfır çıksın. yüz kuralı. Geldim kenara. Yani benden şu anda P üssü ve Q'nun bir olmasını istiyor. Bunun bir olması için P üssünün bir, Q'nun bir olması lazım. E, P üssünün bir olması için P'nin sıfır olması lazım. Yani şu anda birdi. Demek ki burası sıfıra dönüşmeli. Bu bir. Q bir olması gerekiyor. Demek ki bunun da bire dönüşmesi gerekiyor. Bu iki. Sonra diğer tarafa geldim. P veya R üssü. P veya R üssünün sıfır olması için P'nin sıfır. Aynı anda R üssünün sıfır. E, R üssü sıfırsa R'nin de bire dönüşmesi gerekiyor. Harika. Şimdi mor bölge tüm bölgenin yüzde ellisi, artık bu bozulacak. Demek ki bu dengeyi bozacağım. Pembe bölgeler mor bölgelerden daha fazladır. Bunun doğru olması gerekiyor ikinci durumda. Demek ki ben pembeyi arttıracağım. Pembe bölgeler tüm bölgelerin yüzde yetmiş beşi. Yani nedir bu? yetmiş beş bölü yüzü. yirmi beşe böldüğümüzde burayı biz üç bölü dördü, toplam sekiz kare var ya, iki ile genişlettim. Hocam burası altı bölü sekizi. Yani toplam altı pembe iki mavi olmak zorunda. Şu an benim elimde dört pembe, iki, dört pembe, dört mavi var. Demek ki ben bu dört pembenin ikisini maviye boyasam bitti. Bakayım, tam tersi. dört mavinin ikisini pembeye boyasam yüzde yetmiş beş olur. dört mavinin ikisini pembeye boyamak. Bakalım. Bakalım, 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 bakalım. Mor, evet bitti. Mor bölgelerden iki tanesi pembe renge boyanmalıdır. Şıkkı da göstereyim şöyle, biraz uzun soruymuş. Mor bölgelerden ben ikisini pembeye boyasam altı pembe iki mor oluyor. Bu da altı bölü sekizden yüzde yetmiş oluyor. Yani benim R öncülümün de doğruya dönüşmesi gerekiyordu. E şıkkıyla bunu da sağlamış oluyorum ve sorumuzun cevabı Edirne'dir diyoruz.
Beşinci sorumuz yine uzun bir soru. Bir üniversitenin, bir üniversitenin yemekhane sırasında bekleyen Leyla, İrem ve Aleyna ile ilgili P, Q, R önermeleri veriliyor. P üssü ancak ve ancak R ise Q eşittir sıfır olduğuna göre ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur diyor bana. Önce şurayı yorumlayalım. Yine ise bağlacı var. bir ise sıfırın sonucu sıfırdır. Ben buradan şunu anlıyorum net bir şekilde. Benim Q önermem kesin sıfırdır. Yani Q'su kesinlikle sıfır. Demek ki Aleyna İrem'in arkasındadır. O zaman Aleyna İrem'in arkasında değildir. Aleyna İrem'in önündedir. I, A. Güzel. Bunu bulduk. Peki devam ediyorum. Peki devam ediyorum ihtimallerime. E ben yine buradan P'nin değili ancak ve ancak R'yi bir buldum. Şimdi ancak ve ancak da ikisi aynı iken doğru oluyordu. Yani bu hem bir hem bir olabilir. Hem sıfır hem sıfır. Yani ikisi ya bir birdir ya sıfır sıfırdır. Peki önce bir bire göre çözelim. bir bire göre çözüyorum. bir bire göre çözüyorum. bir bir ise P üssü bir ise P'si sıfırdır. R'si otomatikman bir olmuş oldu. Peki ben bu birinci duruma göre İlayda, Aleyna ve diğerini çözeyim arkadaşlar. İlayda, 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 İrem, Aleyna ve Leyla'yı çözeyim. Leyla İrem'in önündedir yanlışsa. O zaman Leyla İrem'in arkasında olacak. Leyla'yı buraya koydum. Aleyna İrem'in arkasındadır. Aleyna İrem, bunu yanlış yapmıştık zaten. Leyla Aleyna'nın arkasındadır. Leyla Aleyna'nın arkasında. Gördüğünüz gibi Li A olmuş oluyor. Eğer birebir kabul edersem şurayı Li A oluyor. Okuyorum cümleleri. Kesinlik istiyor. İrem Leyla'nın arkasında ise Aleyna İrem'in önündedir. İrem Leyla'nın arkasında ise Aleyna, tekrar bakıyorum. İrem Leyla'nın önünde şu anda değil mi? Oradan o geldi. Oradan o geldi. İrem Leyla'nın arkasında ise. O zaman ben diğer durumu da inceleyeyim. Şu an ben bir bir durumunu izledim. Şimdi de sıfır sıfır durumunu izliyorum. sıfır sıfır durumunu inceliyorum. Peki. Şu ikisini kaldırdım çünkü değişecek bunlar. İkinci duruma geldim. sıfır sıfır olması için P üssü sıfır ise hocam P'si birdir. Sonra R'si sıfır ise bakıyorum P üssü R. Q nerede? Q sıfır zaten. Q her türlü sıfır. Tamam. Q her türlü sıfır. O zaman R'yi yorumluyorum. R'miz bizim ikinci durumda sıfır olacak. Alt tarafı da sıfır aldım. Şimdi Aleyna İrem'in arkasındadır. Aleyna bu zaten kafadan yanlış. Şimdi diğerlerini yorumluyorum. Aleyna İrem'in arkasında. Tamam. Bu böyle olmak zorunda. Aleyna İrem'in önünde çünkü. Bu ikinci öncül her türlü yanlış. Sonra Leyla İrem'in önündedir. Leyla İrem'in önündeyse Leyla burada da olabilir. Burada da olabilir. İrem'in önünde çünkü. Sonra Leyla Aleyna'nın arkasında. Leyla Aleyna'nın arkasında yanlışsa demek ki Leyla Aleyna'nın önünde olmak zorunda. O zaman bu yanlış. O zaman burası İ A L olmuş oldu. İ A L. I A L. İkinci sıralamamız da bu. Bakalım.
İrem Leyla'nın arkasında ise İrem, bakın burada ikinci öncülde Leyla'nın arkasında ise Aleyna da İrem'in önündedir. Kesinlikle ve kesinlikle birinci öncülüm doğru. Devam ediyorum. İrem Aleyna'nın arkasında ise bakıyorum İrem Aleyna'nın arkasında yine ikinci öncülde doğru. Leyla diyor İrem'in arkasındadır. Hayır, Leyla en önde olacak. Yani ikinci öncülümüz yanlış olmuş oldu. İrem Leyla'nın önünde ise bakıyorum İrem Leyla'nın önünde, burayı inceliyorum. Tamam. Aleyna İrem'in arkasında duruyor. Hayır, Aleyna en öndedir. Üçüncü öncülüm de yanlış olmuş oldu. Yani beşinci sorumuzun cevabı direkt Adana olarak bulunmuş oluyor. Altıncı sorumuzda bazı x doğal sayıları için x küçüktür üç, her y doğal sayıları için y kare artı bir büyük eşittir sıfır önermeleri veriliyor. Buna göre P Q önermeleri için P ise Q bileşik önermesinin değili. Yani diyor ki P ise Q'nun değilini al diyor. Peki bunun değilini alabilmek için ben önce P ise Q'nun veya'ya bağlı yazıyorum. Yani P'nin değili veya Q'ydu burası. Bunun değili. E buradan da P'nin değilinin değilinden P. Ortadaki veya'nın değili V ve en sonunda Q'nun değili. Yani benim yazmam gereken şey P ve Q'nun değili. Sonra P'ye geldim. Bazı x doğal sayıları için x üçten küçük. Yani en az bir x elemanıdır doğal sayı için. X üçten küçüktür. Aynen yazdım. Ortada V var. Bakın ortada V var. Diğer öncülün değilini alıyorum. Her y doğal sayıları için bunun değili en az bir y elemanıdır doğal sayısı için. Y kare artı bir küçüktür sıfır, yani bunun değilini aldım. Bakıyorum. En az bir x elemanıdır ne? X üç küçüktür üç. En az bir y elemanıdır ne? Y kare artı bir küçüktür sıfır oldu. Yani altıncı sorumuzun cevabı direkt Adana olarak bulunmuş olur. Yedinci sorum. A ve B gerçek sayıları için P önermesi A çarpı B sıfırdan küçük eşit ise A diyor sıfırdan küçüktür. Önermesi yanlış olduğuna göre aşağıdaki önermelerden hangisi doğrudur diyor bizlere. Şöyle yapalım. Bakıyorum oraya. Hmm, bu yanlış mıymış? Bunun yanlış olması için tek ihtimal var. bir ise sıfırın sıfır olması gerekiyor. Tamam. Peki o zaman ben ne yapacağım? Burayı aynen bırakacağım. Diğer tarafı değiştirebilirim. Veya buraya da sıfır, buraya sıfır yapabilirim. Cümleleri okuyorum. A çarpı B büyüktür sıfır. Bu bir de burayı sıfır almışım. Ya da, ya da bakın ya da ya da A küçüktür sıfır. Burası zaten sıfırdı. sıfır ya da sıfırın sonucu arkadaşlar sıfırdır. Yani A öncülüm gitti. Sonra A çarpı B büyüktür sıfır. A çarpı B küçük eşittir sıfır birdi. Burayı sıfır aldım. Veya A küçüktür sıfır zaten sıfırdı. Buranın sonucu sıfırdır. Gitti. A çarpı B küçük eşittir sıfır. Burası birdi. Veya A büyük eşittir sıfır, yani A küçüktür sıfırın tam tersini aldım. biri aldım. Buranın sonucu her türlü birdir. Zaten benden doğru olanı istiyor. yedinci sorumuzun cevabı Ceyhan'dır. Diğer şıklara bakalım. A çarpı B küçük eşittir sıfırdan bir alıyorum. Ya da ya da A büyük eşittir sıfır. O da sıfırın değilinden bir geldi. E bunun sonucu sıfırdır. A çarpı B büyüktür sıfır. birin değili sıfır alıyorum. Ve A büyük eşittir sıfır küçüktür sıfırın değilini alıyorum. Yani biri aldım. E bunun sonucu da sıfırdır hocam. yedinci sorumuzun cevabı Ceyhan olarak bulunuyor.
Sekizinci sorumuz alt tarafta işimiz yok zaten. Buluruz orayı. P, Q ve Q üssü önermeler için aşağıdaki doğruluk tablosu verilmiştir. P, Q, Q üssü. Buna göre bir, iki ve üç yerine aşağıdakilerden hangisi gelirse tablodaki değerler doğru olur diyor bizlere. Hmm, o zaman hepsine bakacağım. Peki. Önce birinci öncül için sonucu sıfır, bir, sıfır, sıfır olacak. Sonucu sıfır, bir, sıfır, sıfır olacak. Peki nasıl olur? Bakalım. P veya Q. Şimdi veya var ya da var. Benim sonucumun bir çıkabilmesi için ya da da veya veya değil mi? Şimdi bakalım tek tek. Veya olur mu? Veya olsa bir veya birden bir gelmesi lazım. Demek ki veya değil. Bu gitti. Tamam. Ya da'ya bakıyorum. Ya da olması için zıt olduğunda doğru oluyordu. Demek ki bu zıt olduğunda doğru olacak. O zaman ya da da değildir. V'ye bakıyorum çarpma gibi. bir çarpı bir sıfır. Hmm, değil olması lazım. Güzel. bir çarpı sıfır. bir çarpı sıfır. P ve Q'ye bakıyorum şu anda. bir çarpı bir çarpı bir bir gitti. Bu da olmuyor. P ve Q'nun değili. P'yi alıyorum. Şimdi Q'nun değiliyle çarpıyorum. bir çarpı sıfır sıfır. bir çarpı bir bir. sıfır çarpı sıfır sıfır. sıfır çarpı bir sıfır. Yani burası P ve Q'nun kesinlikle ama kesinlikle değili. P ve Q'nun değili. İndirdim iki tane şıkka. Sonra devam ediyorum. İ S'den rahat rahat bulabiliriz. İ S'den rahat rahat bulabiliriz. P ve Q üssünün I S'sini yapmışım bu iki durumda veya P ve Q'nun. İ S'de ben şunu biliyorum. bir sıfırın sonucu sıfır olacak. E, I S'yi ben şurada yapsam P Q'dan. bir sıfırın sonucunun ikincide veya üçüncüde iki, üçüncüde I S var. bir sıfırın sonucunun sıfır gelmesi lazım ama gelmemiş. Demek ki üçüncü öncülümüz P ve Q'nun değil. Yani P ve Q'nun I S'si değil. Sonra D şıkkına baktım. P ise Q'nun değiline bakıyorum. P'yi aldım bir. Şimdi sonucum benim sıfır. Tamam doğru. Güzel. Bak burada bak. P'yi P'yi bir aldım. P'yi bir aldım. Şurada bir aldım. Q'nun değili yani sıfırı. bir sıfırdan yüz kuralı burayı sağladı. E bir sıfırdan. Hmm, Q'nun değili yok. Doğru doğru. Direkt Q'nun değili orası. bir ise birden bir oldu. sıfır ise sıfırdan yine bir olur. sıfır ise birden yine bir olur. Yani sağlayan sadece D şıkkımız var. Otomatikman buraya da bir tek ortası sağlıyor. İkinci öncülümüz sağlıyor. Yani benim sekizinci sorumun cevabı da Diyarbakır olarak bulunmuş oluyor diyelim. Ve dokuzuncuyla onuncu soru zaten çıkmış sorudur. Bunları P D F'e ekleyeceğim arkadaşlar. Zor bir testti. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım işinize yaramıştır. Eğer bu dediklerim olduysa beğenmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.